Sabahı görecek hikayeler anlat bana. Yaşatmaya çalıştığım ne varsa kaybettim. Çok yorgunum. Çok üzdüler beni. Çok sevdim. Çok sevdiklerim hiç sevmedi beni. Sevdiklerim hep sevgisizleri sevdi. Hep yanlışları sevdim. Hep sevgisizlere inandım. Orta yerinde ağlanan şarkılar gibiyim. Dünümü, yarınımı seni beklerken kaybettim. Yorgun kalbimi sıyır tenimden. Özleyeceksem bir tek seni özleyeyim. Özlenecek kadar kal yanımda. Özlenecek kadar sus yanımda. Özlenecek kadar sokul bana. Nefesini tenime fısılda. Ben uyumadan hiç uyuma. Sabahı görsün aşk. Aşktan uyanmayalım.